Evet. Anne. Günaydın. Günaydın anne.
Günaydın sikiko.
Güzel bir başlangıç oldu sayende.
<laughs>
Ben bunu şimdi TikTok'a attım mı görürsün sen gününü.
At, bir at da bir sorayım sana.
Görürsün sen gününü.
Ha, bir at, bir at da babamla.
<laughs> Gidiyoruz. İlkay Hanım. İlkay Hanım. Bir röportaj verebilir misiniz? İlkay Hanım ne olursunuz. İlkay Hanım lütfen.
Hadi sil sil. Yine hareket çektim.
<laughs> İlkay Hanım lütfen.
Allah ben süreceğim sana bir şey.
<laughs> İlkay Hanım lütfen. Annemi indirdim. O şeye gidiyor. Eczaneye. Ben de arabayı park ettim. Şimdi gideceğiz bakalım. İlk defa tek başıma vlogumsu. Annem benim yanımda çekmedi. Bu arada aşkım izlediğini biliyorum. Seni çok seviyorum. <laughs> İnsanların bakışları biraz garibime gidiyor ama olsun. Şu anda Kent Plaza'ya geldik. Annemi gezdireceğim bugün biraz. Okulu ektim gibi oldu. Sabah pek uyanasım gelmedi. Salı günleri çok yorucu oluyor. Sabah 8.30'dan 4.30'a kadar okul oluyor. Dersler güzel eyvallah da yorucu oldu gerçeğini değiştirmiyor yani. Şimdi annemin eczanede işi vardı. Oraya gideceğiz. Şimdi geçtik karşıya. Oo, biraz uçmam lazım. <clears throat> AVM'nin içinde çekim yapılıyor mu bilmiyorum. O yüzden <clears throat> geçerken soracağız bakalım bir. Geçerken muhtemelen kapatıp cebime koyacağım bu arada. Annemin eczanede işi bittikten sonra tekrardan açarım. Beni nereye getirdi ya? Kadın giyimi, kadın iç giyimi, pijama falan. Kadın iç giyim, pijama. İlkay Hanım. Ne yapıyorsunuz İlkay Hanım? Sinir oluyor video çekiyor olmama. İnsanlar diyor kendini çekiyorsun sanar diyor. Şey olur diyor. İnsanları çekecek olsam dev gibi şeyle mi çekerim? Allah Allah. İlkay Hanım.
Utanıyor musun?
Evet.
Niye? Dün anne Berk bana dedi ki, Berk'in annesi de Berk'e diyormuş bunu. Dedi ki utandırıcı olan bir şey sen yapana kadar utanç vericidir diyor.
Teşekkürler. Neymiş?
Utanç verici olan şey sen yapana kadar utanç vericidir. Çok ilk böyle elime aldığımda deli gibi utanıyordum şunu şöyle tutmaktan. Ama sonra işte insan her şeye alışıyor anne. <laughs>
Cheese.
Cheese mi? <laughs> Bir de çekiniz yara yazan yeri de ittin üstüne.
Hadi bırak onu.
Ne bırak onu? Nereye gidiyoruz?
Ya bak benim de bunu istediğimi düşünecek insanlar, bir kapat şunu.
Neyi senin istediğini düşünecek?
Şu aletin.
Lan ne alakası var? Vlog sonuç olarak bu yani. Adı üstünde vlog değil mi arkadaşlar ya? Allah Allah. Bak bu bir kariyer anne.
Kardeşim ben geri kafalı. 46 yaşında bir kadınım.
Bu bir kariyer dostum. Bu hayatımızı kurtaracak anne, bak gör. Hani ben küçükken birini izliyordum, hatırlıyor musun? Kafasına kondom geçiriyordu.
Bildim. Neydi?
Bildin mi? Ekin Soyak. İşte o adam YouTube'u bıraktı. Elleri bana şey yaptı, teslim etti vlog işini. O yüzden aynen öyle.
El verdi.
İnsanlar bize bakar. Dev gibi bir şeyle geziyoruz elimizde. Aga. Çıktık. Gidiyoruz.
Aynen aynen.
That's why I need a one dance. Burada da anacığım var. Telefonla konuşuyor. Anacığıma da çanta kilitledim. Kadife. Anacığım. <laughs> Bana dönüyor ki otomatik. Şimdi arabaya doğru ilerliyoruz. Eve mi anne? Evet dedi galiba. Kafa sallayarak. Bir sigara içmem lazım acil. Arabaya gidene kadar yakmam lazım, dur. Yoksa yaktırtmaz.
Arabayı bardağın
Ne?
şunu elimden alsaydın ya, çok ağır.
Buyur. Hemen alıyorum bir saniye. Hanımefendi şunu bir takayım. Püh sana Çağan, annesine taşıttırıyor. Püh.
Hani burada mı?
Hayır, ileride daha. Şu aralardan geçeceğiz.
E niye aralardan geçti?
İşte aralardan geçeceğiz ki daha hızlı varalım.
Geldik. Gidiyoruz. Anneme bir çanta kilitledik. Annem de 18 bin liralık bir eczane alışverişi yaptı bir tane. Burası da güzel sitemiz.
Şu ayakkabımı bir makineye at ya.
Ya ben dedim sana okul başlamadan dedim ayakkabılarımı bir yıka diye.
Sen şimdi onların hepsini makinenin önüne koy, yıkanacak olanları. Sonra da yıka. Oğlum yapma lan. Yapma lan!
Bak. Ne bağırıyorsun?
Agresif bir krem aldım öyle diyor.
Allah Allah. Ben girsin ya. Anahtar üstünde bırakıyorum. Aşk filmlerinde olur ya. Bir cuara içelim de kendimize gelelim ya, değil mi? Haksız mıyım gençler? Haksızsan haksızsın de.
Diyemezsin çünkü sen bir videosun ve beni izliyorsun şu an. <laughs>
Evet arkadaşlar, annemin Waikiki aldığı Waikiki'si var. Bir de sweet'im var içinde. Şöyle koyayım. Onun dışında içinde başka bir şey yok. Eastpak'ten bu şekilde kadife mi? Kadife mi bu? Kadife bir çantamız var. Kışlık. <laughs> Bu şekilde. Yalnız çok seksi ha. Vallahi çok seksi. Makarna yapacağız. Yapacak. <laughs> Gnocchetti N85 Barilla Klasik özenle seçilmiş durum buğdayından gelen eşsiz lezzet. Al dente 14 dakika. Mevcut makarna boyutu. N85'miş. Oğlum tablete güncelleme yapmıştım. Çok havalı olmuş. Telefona da yapsam mı lan?
Evet, şu anda gimbal'a bağlı değilim ama bağlayacağım. Şimdi Beril'in yanına gidiyorum. Önce bir arabaya bir talip varmış. Arabayı göstermeye götüreceğim. Sonra Beril'in yanına geçeceğim, bir saat oturacağız falan filan. Ya görürsünüz zaten. Ayrıca Burcu ve Yiğit adlarını söylememi istemişler. Selamlar gençler, hayranlarım. Selamlar. <laughs> Arkadaşlar bakın kimi buldum ya burada.
Bu arada burada beni bulsa ağzıma tükürürdü büyük ihtimalle.
Aa. Evet.
Senin burada ne işin var der.
Hayır.
Ayıp ettin ya. Ayıp ettin.
Niye ayıp ettim?
Arkadaşlar saçımı kestim artık, saçlarımın yanık kısmı yok. Bakın.
Evet, çok güzel oldu.
Çok.
Vallahi çok güzel. Evet arkadaşlar.
Oha bu ne?
Hediyem çocuğumuzdur. <laughs>
Osman.
Dedim ki bende çok uzun süredir duruyor. Biraz da annesinde yaşasın.
O zaman hediye verdiğine göre hep bende kalacak. Onu. Yerde yatıyor yani Osman.
<laughs> Evet.
Benim yanımda kollarımla.
Hayırdır a**ayım. Allah Allah.
Hello Kitty ile dün yatacağım diye ölüyordum biliyor musun?
Nasıl?
Şapkası var ya kocaman. Böyle yatıyorum, burnumu kapatıyor falan. <laughs> Ben bunun dondurmasını çıkaracağım elinden.
Hayır.
Şaka yaptım ya.
Bok kafalı, böyle şakalar olmaz.
Bak şurada ipleri keseceğim. Tık tık. Dondurmaları çıkaracağım.
Bok. Ellerinde neyi tutacak o zaman?
Beni.
Olmaz. Burcu'yla Yiğit <laughs> evde televizyona bir bizim vlogu koymuşlar. Onu izliyorlarmış.
Hayır ya. Utandım. Saçları ne biçim olmuş demişler.
<laughs> Onlara selam iletmemi istemişlerdi. İlettim, sen de ilet.
Çok saçma oldu. Burayı kes, başka bir şey diyecektim. Şaka yaptım, burayı da sildim. Geri al. <laughs> Geri al.
Efendim canlı yayındayız.
<laughs> Geri al.
<laughs>
Merhaba Burcu ve Yiğit. Burcu seni çok özledim. Keşke gitmeden buluşsaydın. Buluşmadın.
Adamın pantolonunda Kurt Cobain var.
Evet, kafama geçireceğim. Pantolonu.
<laughs> İbrahim'e olsun. İkimizin de ismini kapsasın.
Benim ismimi çok kapsadı ama.
Direkt benim de ismim var İbrahim diye. İbrahim'e.
Aa, çok mantıklı, ben şey oldum yani.
Mal. <laughs> Allah Allah.
İbrahim olacak ismi.
<laughs> Benim ismimi daha çok.
İbrahim'e.
<laughs> Benim ismimi daha çok kapsasın.
Bak ama İbrahim'e deyince benim ismim daha önde oluyor. İbrahim'e deyince seninki daha fazla oluyor. Neyse, konuştuğumuz şeye bak ya. Bunun kankası neli olabilir? Cipsli olsun mu?
Kukili olan olabilir.
Hayır, cookie'si çok sertti onun.
Beril'in aldığı hasta ve
Al bunu iç ya.
I just died in your arms tonight.
Al bunu iç ya. Al bunu iç ya.
Something you said.
Al bunu iç ya.
Arkadaşlar, ilerideki Çağan. Ben bu kıza çok aşığım bak. Koyarım senin. Eğer ki aranızda bir şey olduysa ara ve çöz. Gerekirse vlogu da ona at. Ayrıldıysanız barışın.
Evet. <laughs> Yeah.
<laughs>
Yarın arkadaşlar Kulakburun Boğazcı'ya gideceğiz. Boynumda bir kütle var. Vloga devam ediyoruz ileride. Bir kanser oluyor falan.
Siktir git. Tövbe de.
Şaka yaptım. Tövbe.
Adam ol. Beril gibi yapıyorum arkadaşlar. Dünkü vlog boyunca böyle yapmış.
Ya heyecanlıydım tamam.
<laughs> Böyle bazı yerlerde kamera beni çekiyor, arka tarafta böyle yapıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Senden zeki olmam. Senden zeki olmam gerçeği.
Evet aşkım. Akademik zeka farklı. Normal zeka farklı aşkım. Sosyal zeka mesela.
İkisinde de çakmışım. Tam sosyal zekam düşük olabilir.
Ama hayır yani ondan bahsetmiyorum şimdi mesela.
Bak 5 tane zeka türü varsa bir tanesinde iyisin diye benden zeki olmuyorsun.
Şeyi düşün. Ama şimdi hayatta seni sosyal zeka kurtaracak.
Gayet iyiydi bu arada sosyal zeka.
Hayır, şeyden bahsediyorum. Geçen gün arkadaşlar şimdi size çok komik bir olay anlatacağım. Hazır mısınız?
Hangisini <laughs> anlatacaksın acaba?
<laughs> Bir şey alacaktık, tamam mı? Bakınıyoruz. Neydi? Ayakkabıydı galiba.
Hatırlamıyormuş gibi yapma şimdi.
Hayır, neydi harbiden?
Gayet bariz bir şekilde ayakkabıydı yani.
Ayakkabı mıydı?
Evet.
Harbi hatırlamıyordum bu arada.
Benim zekam daha yüksek bir demek hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sonra almaktan vazgeçti ayakkabıyı. Kadın yanına doğru gitti. Ben bunu almayacağım. Yaptı, uzattı böyle. Oraya bırak, teşekkür et, git yani. <laughs> Ben bunu almayacağım. <laughs> Sonra ben güldüm diye kızdı. <laughs> Ama çok komikti aşkım. <laughs> O kadar tatlıydın ki. Böyle ayakkabıyı tutuyor elinde. Ben bunu almayacağım. <laughs>
Bilgilendirme yapmak istedim, tamam mı?
Evet.
Belki çok merak ediyordu alıp almayacağımı.
Doğru. Belki de hani primine yansıyıp yansımayacağından kaynaklı merak ediyordu. O yüzden evet aşkım. Çok zekisin.
Şimdi senin salak olduğunu düşünmüyorum kesinlikle.
Ben salağım.
Ben zekiyim ama yani.
Evet. <laughs> Seni ha kamera gibi.
<laughs>
Ne bakıyorsun oğlum?
Bak bu da kur yapıyor kameraya.
Gerizekalı.
<laughs>
Dişim olmayabilir, çocuksu davranışlarım olabilir. Ama salak değilim gerçekten.
Salak olduğunu söylemedi kimse zaten sana.
Ben öyle hissediyorum.
O zaman malsın.
Hepinizden daha zekiyim diyorum. <laughs>
<laughs> Homelander.
Harikasın benim falan.
<laughs>
<laughs>
Ağzımdan salya damladı ama.
En zeki erkek.
Sanırım evet, sanırım salak.
<laughs>
Harbi maymun olabilirim galiba ya.
Bu arada ben babam da çok zeki, biliyor muydun?
Yani sadece şöyle duruyorum, ağzımdan salya aktı.
<laughs> Bana da oluyor bak.
Beynim kapandı galiba. <laughs> Umarım videoda gözükmemiştir.
<laughs> Ama nöron şeyleri. <laughs> Nöronlar çarpışmayı durdurdu.
Nöron aktivasyonu.
Kapalı. Babamın güzel anlarını anlatacağım şimdi sana, ne kadar zeki bir adam olduğunu bil diye. Koçtaş'ta babam.
Şey mi ya, mobilyayı götürdü.
Matematik.
Ben bunu almayacağım.
<laughs>
<laughs>
Hayır, gerizekalı.
Çevreyi koruyorum. Şuraya düşseydi kötü olabilirdi.
Niye?
Doğaya karışmazdı çünkü yerler beton.
Doğaya karışacağını mı düşünüyorsun? Ne kadar gerizekalı çocuk ya. Ya şey gibi oldum, buraları koyma.
Hiçbir şakayı da anlamıyor ya.
Buraları koyma, çok şey gibi oldum. Abi ben çok zekiyim. Salaksınız. Abi fen lisesi falan böyle çok tadım kaçtı.
Koyacağım.
Hayır kayma. Bütün 5 tane bu arada sanırım 7 tane ya da 5 tane olması lazım zeka türü var.
Buradaymış.
Benim sosyal zekam iyi değil.
Etrafta siyahi insanlar görüyor, böyle yapıyor. <laughs> Yapıyor böyle adamlar. Adamlar rahatsız oluyor.
Gerizekalı amına koyayım.
Oysa ki adamın amına koyayım gelmiş. Adamın amına koyayım derken. <laughs> Adamın <laughs> hani işi var. Ne bileyim böyle gidiyor orada saat falan satıyor.
Ne anlatıyorsun ya sen saat falan satıyor diye. Müge Anlı'daki adam gibi kendi kendine şey yazmaya başladı.
Zafer'de oğlum onun da 6 senelik karısı çıktı. Çok fena patladım ya. Şeyi buldular, kıyma makinesini.
Büyük müymüş?
Satmışlar. Onu bulmuş. Endüstriyel kıyma makinesiymiş.
Ha.
Hani
Bir ara ben okula gitmemek için yapmıştım onu. Benim kalbimde cidden sıkıntı vardı. Sonra kalbim çok ağrıyor falan dedim böyle.
Hoca direkt kendisi iptal etmiş dersleri ilkokulda. Sonra ben de iyileştim gibi davranıyordum. Neren ağrıyor dedi annem. Kalbim dedim, göster dedi. <laughs> Gerizekalı gibi şuraya göstermişim. Kalbim ağrıyor.
Tam benlik bir hareketmiş işte.
Evet. Dün yaptığın gibi. Sen buradasın yapıyorsun bunu. <laughs> Salak.
Arkadaşlar kalbim ne tarafta? Ne tarafta aşkım kalbim? Burada mı?
Evet.
Ama ben buraya koyduğumda da hissediyorum. Hissetmiyorum. <laughs>
Hissedersin yine biraz. Çok hissetmezsin.
Kalbim atmıyor.
Dab is a stain my face.
Ulan.
Şey takip ediyorum kardeşim. Gel şuraya çek baba.
Oraya gelemem şu an ya.
Gel.
Sen bilgisayarı kaldır.
O ne izliyor?
Ananı avradını, kupon takip ediyor oğlum adam.
Meriç de ne yapacak?
Oğlum bütün kamerayı çektin lan içine. <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Oh no.
Dur bro bro.
Bizim hoca görse kalpten gider ama.
Kanka ben niye tasarım okuyorsam?
Vlogda izlersin.
<laughs> Amına.
Bro.
Bunlar.
Siteye geldim. Eve çıkıyorum. Video editleyeceğim. Sonra biraz NBA oynarım. Falan filan. Öyle yani. Kombinimiz de bu şekil. Şapka. Öyle yani. Gencolar. Oğlum şapkam harbi takke gibi ya. Burada tokalaşmayı unuttuk.